Yapayım Vandal.
Champion Vandal.
Para yok.
Para yok ki.
Para yok.
<laughs>
Enayiler size.
Kaka kako kako. Neyse sen ölünce alırım. Sıkıntı değil kanka.
Canı az onun. Canı az onun.
Ölme ölme Cevi.
Gerçekten canı az ama ya. Sol geliyor.
Arkadan geliyor lan. Ay.
Öleceğim.
Canı az onun ya. Niye kimse vurmadı abi adama?
<laughs>
4 kişi bekliyoruz ya.
Kanka adam hiç göstermedi çünkü bize.
Kanka nasıl göstermedi? Beni nasıl öldürdü bu adam ya?
Abi göstermedi, göstermedi. Vandal atsana Batu.
Ya siktir git.
O değil de bir şey diyeceğim.
Neptün'ün. Lan Champion takılıydın.
Şuradaki trap burayı etkiliyor.
Vandal at, Vandal at.
Niye bu burayı etkiliyor?
Vandal atsana.
Ses duyuyordur oradan da.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Alanına girdiği için.
Şuradaki bak şurayı etkiliyor.
At silah.
Tamam, ses duyuyor çünkü burada.
Ya at silah, at silah.
Duvardan geçiyor ses.
Ya bu ne sinir ya.
Keşke bekleyecek.
Cebi, Cebi. Canı az onun.
Canı az değil şu an kanka, haberin olsun.
Canı az. Vurdun.
Değil.
Arkandan geliyor.
Geri zekalı.
Canı azmış yine.
<laughs> Dedim oğlum ben sana canı az.
Kanka vurma sen de. İki kere vur vuruyorsan ya. Bir kere vurma.
Abi.
Bir kere vurma.
Bir tane de sen vur. Bir tane de sen vur.
Abi. Banka boştur.
Bir kere vurma vuruyorsan. İki kere vur ya.
Abi banka boştur.
Abi banka boştur. Abi bu banka valla boştur.
Ya sikeceğim ya. Ya ben demire düşecektim.
Yani sen...
Amına koyayım. Ya kanka 0'a 10 gidiyorum. 12'ye 3 maç kazanıyoruz ya. 0'a 10 amına koyayım.
Selam, Türk var mı? Türk var mı Türk?
Çekil ya.
Kanka vurdun ona. Bir canı var.
Vurmadım daha. Vuracağım.
Silah var mı ya?
Tamam. Öldü. Bak bir tane sen vurmuşsun, bir tane de ben vurdum işte.
Jet double door. Arkamızdan açılıyor, arkamızdan açılıyor.
Kanka! Kanka! Ya böyle vuruş yok!
Adam window geldi. Oğlum söylesene adam window geldi.
Kanka zıpladı. Zıplayarak pik attı amına koyayım. Atarsın ya hani. Böyle adam ne yapıyor diye bakarsın ya. Öyle pik attı, vurdu havada ya.
Cevi, sana bir şey diyeceğim.
Sakin ol biraz ya. Biraz fazla sinirlisin.
Çok streslisin. Sakin olmanı tavsiye ediyorum. Bana inanmıyordun ama streslisin.
Vursana adam, vursana adam.
Streslisin. Oğlum 4 kilim var la.
Kanka benim de iki.
Ve streslisin Cevi yani hani.
Yani.
Yani sakin olmanı tavsiye ederim lütfen. Böyle oynayamayız.
Ya.